Bu şeyler hem çok şirin hem de çok kullanışlı. Boston Dynamics, bazı belirli endüstrilerde insanlara yardımcı olması için robot köpekler tasarlıyor. Köpek robotlar günümüzde Avustralya'nın batısındaki gelişmiş bir tesiste test ediliyor. Bu köpekleri potansiyel tehlikeleri koklayıp bulmaları için kullanıyorlar. Gerçi <laughs> hayır, bunun için burunlarını değil, yüksek teknolojiye sahip olan ve termal görüşleriyle her türlü kaçağı tespit edebilen kameralardan yararlanıyorlar. Robotlar atölyedeki kontrollü ortamda oldukça iyi sonuçlar almayı başardı. Ancak robotların gelecekte iş gücüne nasıl katkı yapacağını, kendi başlarına nasıl çalıştıkları belirleyecek. Buradan 30 dakika mesafede bulunan bir kontrol merkezi Avustralya'dakiyle birlikte toplam 20 tesisi uzaktan kontrol ediyor. Bu tesislerde işlerin doğru şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için oralara giden bir sorumlu haricinde hiç insan bulunmuyor. Robotların görevlerinden biri de Energy Robotics adlı bir yazılım şirketinin kodladığı yazılımları kontrol etmek. Boston Dynamics donanımı yani robotları sağlıyor. Energy Robotics'te çalışan kişilerse robotları zeki yapan kodu yazıyor. Robot köpekler dahili yön bulma ve engelden kaçınma sistemlerine sahip oldukları için kendi başlarına sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Köpekler üzerinde çalıştıkları kod sayesinde tüm bölgeyi inceleyebiliyor ve kafalarını bir yerlere çarpıp durmadan hareket edebiliyor. Köpekler kod sayesinde belirli bir noktaya sorun yaşamadan gidebiliyor. İstenen herhangi bir şeyin fotoğraflarını çekebiliyor ve bunları operatörlere gönderebiliyor. Energy Robotics'in programladığı robotların en havalı özellikleri ise uzaktan kontrol edilmiyor oluşları. Bu robotlar görevlerini kendi başlarına yapabilecek şekilde programlanıyor. Onlara bir görevi yapmaları öğretiliyor ve gün içinde bunu tekrar tekrar yapabiliyorlar. Bu köpekleri kullanmanın en büyük avantajlarından biri ihtiyaç anında zehirli ve radyoaktif ortamlarda rahatça hareket edebiliyor olmaları. Ayrıca yaralı ya da kaza yapan birini belirleyebilmeyi ve kontrol merkezini bilgilendirmeyi de öğrenebilirler. Bu köpekler toplamda 12 saate kadar çalışabiliyor. Tek seferde 60 dakika boyunca hareket edebiliyorlar fakat sonrasında 60 dakika boyunca şarj olmaları gerekiyor. Bunun için şarj terminaline gidiyor ve uslu bir köpek olup kendilerini şarj etmeye başlıyorlar. Sahip oldukları ivme ölçer sayesinde hareket edip etmediklerini anlayabiliyor ve ağırlıklarını nasıl dağıtacaklarına karar verebiliyorlar. Dengelerinin bozulması durumunda programları sayesinde kendilerini yeniden toparlayabiliyorlar. Bunun için dört taraflarında kameralar bulunuyor ve böylece nereye basacaklarını biliyorlar. Boston Dynamics, Xbox'tan ilham aldıkları bir kumanda üretti. Yani video oyunlarıyla aranız iyiyse bu robot tam size göre.
Boston Dynamics'in geliştirdiği robotlar, alıcının kullanım alanına göre farklı ve fazladan modüllere sahip oluyor. Örneğin bir binanın içinin 3 boyutlu modelini çıkarmanız gerekiyorsa, köpeğe bağlayacağınız bir sensör sayesinde bunu kolayca yapabiliyorsunuz. Avustralya'daki tesis hiçbir şekilde tehlikeli değil. Fakat özellikle de kış mevsiminde araçla buraya ulaşmak çok zor oluyor. Dağlık yollar karla kaplı olduğundan insanlar için tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor. Bu tesis ve yürüyüş yolları insanların çalışabilmesine uygun şekilde tasarlanmış. Bu nedenle burada tek bir konuda uzmanlaşmış robot köpekler yerine insan gibi hareket edebilen robotları kullanıyorlar. Ancak işçi robotların amacı budur. Yapacakları iş için özel olarak üretilirler. Bu yüzden bir humanoid'i bir fabrikada parçaları birleştirirken göremezsiniz. O tarz işlerin hepsini robotik kollar yapar. Boston Dynamics'in Atlas isimli bir humanoidi var. Bu robot sizi bir jimnastik karşılaşmasında zorlanmadan yenebilir. Kendisi rahatça koşabiliyor, yük taşıyabiliyor, zıplayabiliyor, dans edebiliyor ve hatta ters takla bile atabiliyor. Yani oldukça yetenekli. Atlas'ın boyu 1,5 metre, ağırlığı ise 86 kilogram. Pille çalışan bu robot kendisine denge konusunda yardımcı olan etkileyici bir hidrolik aksama sahip. Kontrol sistemine bağlı olan birçok kamerası ve derinlik sensörü bulunuyor. Bunlardan elde ettiği veriler insanların gözetiminde olan bilgisayarlar aracılığıyla kontrol ediliyor. Atölyeye ilk defa baktığınızda burasının zorlu bir parkur olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat bu parkurun amacı robotlar için bir antrenman merkezi olmak. Bu sayede zorlu engellerin arasında yollarını bulmayı öğreniyorlar. Atlas ters takla atabilmesinin yanı sıra bir platformdan diğerine zıplayabiliyor. Çevresini analiz ediyor ve A noktasından B noktasına varmak için kısa ve uzun vadeli hedefler belirliyor. Ayrıca engeli aşarken yaptığı eksik ya da hatalı hareketleri de hatırlayabiliyor. Robotu kontrol etmek ya da belirli bir görevi yerine getirmesini sağlamak görece kolay bir şey. Fakat birden fazla karmaşık görevi yerine getirmesini ve bu görevleri tekrarlamasını sağlamak zorlayıcı olabiliyor. Atlas, ters takla gibi karmaşık bir hareket yaparken bile dengesini koruyabilmek için tüm parçalarını hareket ettiriyor. Bir engelin üstünden atladıktan sonra inişini kolaylaştırmak için kolunu kullanabiliyor. Robotun her hareketini gözlemlemek ve düşüp durmasını izlemek mühendisler için meşakkatli bir iş olsa bile bu süreç sayesinde onları mükemmel yapabiliyorlar. Hem her düştüğünde kendi başına kalkmasını da bu süreçte öğretiyorlar. Robotun yazılımı için özel bir ekip çalışıyor ve onlar sayesinde Atlas'ın programlanarak neler yapabileceğini görebiliyorlar. Donanım ekibi robot için güncellemeler yapmakla sorumlu. Teknisyenler hataları yakalıyor ve bozulan kısımları tamir ediyor. Saha ekibi ise robotun kaza yapması durumunda parkuru onarmakla görevli. Ayrıca koşu gibi bir performanstan önce robotun durumunu da onlar kontrol ediyor.
Engineered Arts şirketi 2021 yılının sonunda piyasaya son derece gerçekçi ve etkileyici bir robot sundu. Bu şirket, eğlence dünyası, bilim merkezleri, tema parkları ve iş dünyası için humanoidler üretmesiyle tanınıyor. Ameca adını verdikleri robotları ise tüylerinizi diken diken edecek kadar gerçekçi. Bu robot o kadar detaylı ki tıpkı derin bir uykudan uyanan gerçek bir insanı andırıyor. Şirket, olası tartışmaları engellemek ve robota bir cinsiyet atfetmemek için gri rengi kullanmayı tercih etmiş. Atlas'ın gerçek bir yüzü yok fakat Ameca'ya bakarken veya onunla konuşurken karşınızda gerçekten de canlı bir insan olduğu izlenimine kapılıyorsunuz. Robotun geniş yüz ifadesi yelpazesi insanlarınkine oldukça benziyor. Fakat konuşma konusunda henüz aynı şeyi söyleyemeyiz. Hem mühendisler hem de tasarımcılar bir humanoidin sorunsuz şekilde ve bir robot gibi konuşmaması için uğraşmaya devam ediyorlar. Özetle bu, sıradan ve basit konular üzerine tek düze cümleler kurmaması gerektiği anlamına geliyor. Ameca henüz yürüyemiyor ancak yapay zeka ve robotik mühendislik sayesinde bunu yapması çok uzun sürmeyecek gibi duruyor. Robot iletişimini şimdilik sözsüz şekilde, yani yüz ifadeleri ve jestleriyle sağlıyor. Dolayısıyla size cevaben her seferinde bir soru soramıyor ya da söylediğinizi anlamadığında yüzünüze donuk bir ifadeyle bakamıyor. Bunun yerine insancıl jestleri ve mimikleriyle gerçek bir organizmayla konuşuyormuşsunuz hissini yaşatıyor. Yapay zeka, görüntü sistemi işlemlerini, yüz tanıma, ses tanıma ve ses kopyalama teknolojilerini kullanıyor. Bu da Ameca'yı sıradan telefonlardan ve diğer gereçlerden ayırıyor. Son derece zeki mühendislerin hazırlamış olduğu bulut tabanlı aygıt yazılımı, yazılım güncellemesi ve iyileştirmelerle onarılabiliyor. Bu sayede bir teknoloji meraklısı olmasanız bile onu rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca yazılımı sayesinde dünyanın neresinde olursanız olun robotun davranışlarını değiştirebiliyorsunuz. Tritium adlı yazılıma bir internet tarayıcısı aracılığıyla kolayca giriş yapabiliyorsunuz. Aracınızla işe gittiğiniz sırada Ameca'yı güncelleyebiliyor, onun sayesinde uzaktan iletişim kurabiliyor ve Engineered Arts'tan verilerine ulaşabiliyorsunuz. Robotun gelişmiş yapay zekası sayesinde onu aynı anda iki farklı görev için kullanabiliyorsunuz. Hatta hangi konunun daha önemli olduğunu ve hangisinin bekleyebileceğini bile anlayabiliyor. Tüm bu şahane yazılımının yanı sıra Ameca'nın donanımı da son derece etkileyici. Bünyesinde dahili sensörler, kameralar, mikrofonlar ve konum kodlayıcıları bulunuyor. Sensör arayüzünü cihazınızdan eş zamanlı olarak görüntüleyebiliyor ve tepki süresiyle etkileşimleri gözlemleyebiliyorsunuz. Ayrıca arayüzü kullanması da okuması da oldukça kolay. İyi haber, halihazırda piyasaya çıkmış oldukları için sizin de isterseniz bu robotlardan bir tane satın alabilecek olmanız. Kötü haberse fiyatlarının lüks bir arabadan bile daha pahalı olması. Bu robot 133 bin dolardan daha yüksek meblağlara satılıyor. Sanırım yakın zamanda bir Ameca satın alabilecek gibi durmuyorum.